Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Kan Çiçekleri dizisinin devamını istiyorsanız ve finalde mutluluğa tanık olmak istiyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Desteklerinizle sayımızı görelim ve dizimizi güzelleştirelim. Final bölümünde izleyenleri birbirinden büyüleyici sahneler bekliyor. Çünkü Dilan ve Baran'ın aşkı tüm güzelliğiyle devam edecek. Hatta bu aşk bir mucizeyle taçlanacak. Dilan'ın hamile olduğu müjdesiyle. Dilan bu haberi öğrendiğinde sevinç gözyaşlarına boğulacak ve hemen Baran'a anlatacak. Ancak bu müjde bir sürprizle daha taçlanacak. Dilan'ın ikiz bebeklere hamile olma ihtimali var. Baran mutluluktan adeta bulutların üstünde yürüyecek. Bu arada bir haber daha kulağımıza ulaştı. Kanal 7, Dilan ve Baran için yeni bir dizi hazırlığında olabilir. Ancak bu henüz doğrulanmış değil. Yine de bu sevilen çiftin hikayesini izlemeye devam edebiliriz. Bu süreçte Kudret Bey ve Ayhan arasında da güzel bir bağ kurulur ve dizimizde sıcacık aile tabloları izleyenlerin içini ısıtır. Çünkü Dilan ve Baran bu mutluluğu sonuna kadar hak ediyorlar. Peki sizce final nasıl bitmeli? Düşüncelerinizi aşağıya yorum olarak bırakın, merakla bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha fazla içerik için abone olmayı, beğeni bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.